Merhaba değerli arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir diğer metin okuma videosuyla karşınızdayız. Bugün üzerinde duracağımız metnin başlığı Kitabetun sirriyetun ihtera'athen nisa'u fis-sin qabla qurunin telqa ravacan min cedid. Çin'de kadınların yüzyıllar öncesinde icat etmiş olduğu gizli bir yazı yeniden revaç bulmaktadır, rağbet görmektedir. Başlığımız bu şekilde. Ana metnimize geçmeden önce önemli kelimeler kısmına bir göz atalım. Kitabetün, kitabat, yazı, yazma, yazıt, kitabe. Sirrun, esrarun kelimesi serra yesurru serran yahut sururan fiilinden türemekte olup sır, gizem, gizli anlamlarında kullanılmaktadır. Serra fiili sır tutmak, sır saklamak, memnun etmek, sevindirmek gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Meçhulü ise yani surra fiili ise bi harfi ceriyle daha çok olmakla birlikte min ve li ile de karşımıza çıkabilir. O zaman da sevinmek anlamında kullanılır. Örneğin surirtu bilikaik dediğimizde seninle tanıştığıma memnun oldum, sevindim gibi bir anlam ifade etmektedir. Garnun, gurunun yüz yıl, asır gibi anlamlarının yanı sıra boynuz anlamı da vardır. Gaf harfinin kesreli yani girnun şeklinde okunması, çoğulu da akran şeklinde geliyor o vakit. Ee, bu kelime ise akran, denk, rakip, dost gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Girnun, ak akranun. Ravacun fiili race yerucu fiilinin mastarı olarak karşımıza çıkmakta. Revaçta olmak, tedavülde olmak, elde edilebilir olmak fiilinden gelmekte. Revaç, tedavül, sürüm gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Meşgalun, meşagil. Dükkan, iş yeri, atölye. Kökü şagale yeşgalu. Mastarı şuğlen fiilinden türemektedir. Şagale fiili meşgul etmek, uğraştırmak anlamlarında kullanılır. Şuğlun çoğulu eşgal yahut şuğul şeklinde gelebilir. İş, uğraş, vazife şeklinde anlamları vardır. Meşgal ise ismi mekan kalıbıdır. Yani iş yapılan yer, meşguliyetin yapıldığı yer anlamında dükkan, iş yeri, atölye anlamlarıyla karşımıza çıkmaktadır. Mukataatun, mukataat, eyalet, bölge, il anlamlarının yanında boykot anlamı da vardır. Kata kesmek, koparmak demek. Bunun müfaale babı ise kata. Bu da kasıtlı bir kesme, yani ilişkiyi koparma. Doğal olarak günümüzde boykot etmek anlamında kullanılmakta.
Kata'a fiili. Mukata'a da onun mastarı olarak karşımıza çıkmakta. Boykot etmek aynı zamanda bu kesmekten gelen anlamıyla birlikte bir şeyin diğerinden ayrıldığı parça olarak eyalet, bölge, il olarak da kullanılmaktadır. E, muradif olarak muhafaza kelimesini zikredebiliriz. O da aynı şekilde anlamlara gelmekte. Furşatun çoğulu furaşa. Furşetun kelimesinin çoğulu ise furaş. İkisi de aynı anlamda kullanılmakta. Fırça. Hibrun mürekkep demek. Hibrun kelimesindeki ha'nın fethalı okunmasıyla yani habrun kelimesi çoğulu ahbar, anlamı din adamı, rahip, haham, piskopos gibi e, kullanımları mevcuttur. Hattun hutudun hat, yazı, e, çizgi. Enikun şık, zarif, hoş, kibar, yakışıklı. Hamisün fısıldayan, alçak, gizli anlamlarında kullanılmaktadır. Hemese fiilinden türemektedir. Hemese fısıldamak, mırıldanmak gibi anlamlarda kullanılır. Ugniyetün aganin ise şarkı, türkü, melodi, muradif olarak ternimetün teranim kelimesini zikredebiliriz. O da şarkı, ilahi, name, ninni gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Kumaşun akmişetün kumaş, dokuma. Müçtemaun müçtemaat, toplum, toplantı yeri. Zukuriyun erkeklik, erillik. Cilun ecyalun nesil, kuşak, kabile. Muradifi neslun ensal zikredebiliriz. Şa'biyetün popülerlik, popülarite, halkçılık. Şa'b, şa'bun kelimesi çoğulu şuub, halk demek, millet demek. Sıfatlaşmış hali bunun şa'bi, şa'biyun. E, bu ise halka ait olan sıfat olarak kullanılmakta. Sonuna bir kapalı ta eklenerek şabiye isimleşiyor bu kelime ve halkın rağbeti, popülarite gibi bir anlama kavuşuyor. Aynı zamanda siyasi bir akım olarak da halkçılığı ifade edebiliyor. Şabiye kelimesi. Nahvun enha'u yan taraf, yön gibi anlamlarda kullanılmakta. Nahiyetun navahin şeklinde de karşımıza çıkabilmekte. Yine aynı anlamda yan taraf, bölge, bakış açısı gibi anlamları var onun da. Ee, örneğin min nahiyetin uhra diye bir kalıbımız var. Öte yandan, diğer taraftan gibi anlam ifade etmektedir.
Remzün rumuz, sembol, simge, işaret, remiz. Fiillerimize bir göz atalım. İhtera'a yehteri'u ihtira'an, icat etmek, tasarlamak. Lakiye yelka likaen, karşılaşmak, buluşmak anlamlarında kullanılır. Bu fiilin e, maddi anlamda, yani bir kişinin bir diğer bir kişiyle buluşması, karşılaşması anlamlarında kullanıldığı gibi mecazen de örneğin e, metinde de geçtiği gibi lakiye ravacen dediğimizde rağbet görmek. Lakiye i'caben kebiran dediğimizde büyük bir e, beğeni toplamak. Yani motomot çevirdiğimizde lakiye i'caben kebiran, büyük bir beğeniyle karşılaştı. Yani büyük bir beğeni topladı diye tercüme edeceğiz. Lakiye necahan, başarıyla karşılaştı, başarıyla buluştu. Yani başarılı oldu anlamını ifade ediyor. Emseke yumsikü imsak, bir harfi ceriyle bir şeyi tutmak. An harfi ceriyle kullanıldığında ise emseke fiili bir şeyden uzak durmak, kaçınmak anlamında kullanılır. Hatta yehuttu hattan, çizmek, yazmak. Neşe'e yenşe'u nüşûen yahut neş'eten, iki şekilde de mastarı gelebilir. Doğmak, ortaya çıkmak anlamlarında kullanılır. Neşe'e fiili an harfi ceriyle daha çok karşımıza çıkabilir. Naşiun an şeklinde ismi fail kalıbıyla. Ee, bazen de min ile de çıkabilir. Bir şeyden kaynaklanmak, bir şeyden doğmak, türemek gibi anlamlar ifade eder. Muradif olarak nacimun an kalıbını söyleyebiliriz. O da aynı şekilde bir şeyden kaynaklanmak, doğmak gibi anlamlar ifade etmekte. Ana yani anyen yahut inayeten, kastetmek anlamına gelmek. Meçhulü olan oniye'nin bir harfiyle kullanımı ise ilgilenilmek, önemsenmek gibi anlamlar ifade etmektedir. Temekkene yetemekkenu temekkünen min harfi ile birlikte bir şeyi ebilmek, güç yetirmek, yapabilmek, sahip olmak. Muradifi istata'a yestati'u, o da ebilmek anlamında kullanılmaktadır. Tevasale yetevasalu tevasulen, haberleşmek, iletişim kurmak, devam etmek bir şeye. Tebadele yetebadelu tebadülen, karşılıklı yapmak, değiş tokuş yapmak. Darraze yutarrizu tatrizen, nakşetmek, işlemek, süslemek. Tevarese yetevaresu tevarüsen, miras olarak almak, nesilden nesle aktarmak. İktesebe yektesibe iktisaben, kazanmak, elde etmek, edinmek.
Ade yaudu avden yahut avdeten li ve ila harfi ceriyle karşımıza çıkabilir. Bir şeye dönmek, dayanmak, uzanmak gibi anlamları var. Geri dönmek gibi anlamı var. Aynı zamanda yeniden olmak anlamı da karşımıza çıkmakta. Harrame yuharrimu tahrimen ala harfi ceriyle yasaklamak, men etmek, aynı zamanda kutsamak gibi anlamları da var. İhtefa yahtefi ihtifaen bir harfi ceriyle kutlamak, hürmet göstermek, ikramda bulunmak. Bu fiil ihtefele yahtefilu ihtifalen fiiline benzemekte. O da ihtefele fiil de bir harfi ceriyle kutlamak anlamı ifade etmekte. E, fakat ihtefele fiili daha çok hani resmi, şekli kutlamalar için kullanılırken ihtefa fiili ise bir harfi ceriyle kişisel ilgi, saygı, e, hürmet, değer verme e, anlamları taşımaktadır. Tahaffa, yetehaffa, tahaffin. Gizlenmek, saklanmak, kılık değiştirmek. Kökü hafiye yahfadan gelmekte. Gizlenmek anlamında kullanılmakta. Ana metnimize geçebiliriz şimdi. Başlığımızı daha öncesinde okumuştuk. Metnimize direkt geçebiliriz. Dâhile meşgalin hâdi'in fi mukata'ati Hunan bi vasati Sin tumsiku ihdel muallimati bi furşati hibrin ve tahuttu bi lutfin hurufen enikatan ve hamiseten. Dâhile meşgalin hâdi'in fi mukata'ati Hunan bi vasati Sin. Çin'in orta kesimindeki Hunan eyaletinde sakin, hadi, sakin bir atölye içerisinde, yani sakin bir atölyede tümsiku tutuyor. Emseke yumsiku bir harfi ceriyle kullanılmış burada. Tümsikü tutuyor. İhdel muallimati bayan öğretmenlerden biri. Neyi tutuyor? Bir furşati hibrin mürekkep fırçasını. Bayan öğretmenlerden biri mürekkep fırçasını tutuyor. Ve tahuttu çiziyor. Bi lütfin zarafetle hurufen harfler enikaten şık ve hamiseten fısıldayan. Toparlayalım. Çin'in orta kesimindeki Hunan eyaletinde sakin bir atölyede bayan öğretmenlerden biri mürekkep fırçasını tutuyor ve zarafetle şık ve fısıldayan, fısıldaşan harfler çiziyor.
Hâzihi bunlar leyset mücerrede hututin fenniyetin. Bunlar leyset değildir. Mücerrede sadece salt değildir. Ne değildir? Hututin fenniyetin. Bunlar salt sanatsal çizgiler değil, bel bilakis aksine. Burada sanılanın e, aksine başka şeylerin gerçekleştiğini de ifade eden bir kalıp mevcut. Leyse bel kalıbı. Burada bunlar sadece sanatsal çizgiler değil, aksine hiye yine aynı yere atıf. Bunlar kelimatu ennuşu, nushu denilen bir hattın kelimeleridir. Ve hiye ve o bahsettiğimiz nushu hattının kelimeleri kitabetün sirriyetun, gizli bir yazıdır. Nasıl gizli bir yazı? Nekire bir kelimeden sonra bir cümle geliyor. İhteraatha nisaun sıniyatun kable kurunin. Yüzyıllar öncesinde Çinli kadınların icat etmiş olduğu bir yazıdır. Fi zemenin, nasıl bir zamanda, yüzyıllar öncesinde nasıl bir zamanda, zaman kelimesi nekire gelmiş, ondan sonra bir cümle gelmiş. Bu cümleyi sıfat cümlesi olarak tercüme edeceğiz yine. Kâne fihi ta'limur resmiyyu, o zaman da resmi eğitim e, neymiş? Hikran ala, bir şeye mahsus olmak, bir şeye, bir şeyin tekelinde olmak. Hikran ale rical, adamların tekelindeymiş. Yani adamların resmi eğitimin adamların tekelinde olduğu bir zamanda cümle devam ediyor ve bittali ve bundan dolayı da bunun sonucunda da kânetil kitabetu vel kıraetu muharrameteyni aleyhinne ve bundan dolayı da yazı ile okumanın onlar için yasak sayıldığı. Yine bu zamana döndüreceğiz bu cümleyi de. Şöyle toparlayalım değerli arkadaşlar. Vehiye yani nüshu hattının kelimeleri Çinli kadınların yüzyıllar öncesinde resmi eğitimin erkeklere has kılındığı, erkeklerin tekelinde olduğu ve dolayısıyla yazı ve okumanın onlara yasak olduğu bir zamanda icat etmiş olduğu gizli bir yazıdır.
Bu şekilde toparlayabiliriz. Neşe'etin nuşu elleti ta'ni harfiyen kitabeten nisai kable nahvi erba'imi'eti amin fi mukataati Jiangyong. Harfiyen kadınların yazısı, kadın yazısı anlamına gelen nüshu doğdu. Ne zaman? Gable nahvi erba'imi'eti amin. Yaklaşık dört yüz yıl öncesinde doğdu. Nerede? Fi mukataati Jiangyong. Jiangyong eyaletinde doğdu. Litekune şifreten nisaiyeten hassaten. Buradaki li harfi ceri bir sebep, amaç bildirmektedir. Ne için doğmuş? Litekune olması için. Ne olması için? Şifreten. Bir şifre, nisaiyeten, kadınlara ait, hassaten özel. Yani kadınlara ait özel bir şifre olması için doğmuş. Ve min hilaliha temekkenetin nisa'u minet tevasuli sirran. Min hilal kelimesi bir şey sayesinde, vasıtasıyla, aracılığıyla gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Ve min hilaliha ve o nüshu adlı yazı aracılığıyla temekkenet ebilmiş en-nisa'u kadınlar, min ile kullanılmakta temekkene. Kadınlar ne yapabilmiş? Minet tevasuli haberleşebilmişler. Nasıl? Sırran, gizlice. Bu yazı sayesinde kadınlar gizlice haberleşebildi. Ve tebadelne er-rasaile vel eganiye ve kısasal efrahi vel ahzani. Ve tebadelne, yine o bayanlar ne yapmışlar? Karşılıklı olarak er-rasaile mektuplaşmışlar. Vel eganiye şarkılaşmışlar. Birbirlerine şarkı göndermişler. Ve kısasal efrahi vel ahzan. Ahzan, sevinç ve hüzün hikayelerini paylaşmışlar. Bel ve hatta, hatta ve dahası darrazneha alel kumaş. Onu, o yazıyı kumaş üzerine nakşetmişler, işlemişler. Kânet idi. Ne? Bu nüshu bahsettiğimiz nüshu yazısı idi. Neydi? Hemsen bir fısıltıydı. Fısıltı. Nasıl fısıltı? Mektumen. Gizlenmiş. Keteme yektumu gizlemek demek, saklamak demek. Mektumen gizlenmiş ismi mef'ul. Ee, biz buraya bastırılmış da diyebiliriz. Bastırılmış bir fısıltıydı. Fi vecihi karşısında. Fi vecihi bir şeyin karşısında anlamında kullanılmaktadır. Fi vecihi müçtema'in zukuriyyun.
Erkek egemen bir toplum karşısında bu bahsetmiş olduğumuz nüshu yazısı bastırılmış bir fısıltıydı, gizlenmiş bir fısıltıydı adeta. Vel yevm ve ba'de en tevarathetha nisa'u Jiangyong cilen ba'de cilin ta'udu hadhihi'l kitabetul feridetu litektesibe şa'biyeten vasi'aten fi muhtelifi enha'is sin. Leyse keedatin littehaffi bel keremzin lil ihtifai bin nisa'i ve turathis sakafiyye. Vel yevm bugün ve ba'de en tevarasetha nisa'u Jiangyong cilen ba'de cilin. Jiangyong kadınlarının bir izafet tamlaması var. Jiangyong kadınlarının cilen ba'de cilin nesilden nesile aktarmasından sonra taudu dönüyor. Hâzihil kitabetul feridetu. Bu eşsiz yazı dönüyor. Nereye? Li. Bakın. Ade yaudu li harfi cerli bir şeye dönmek. Dönüyor. Neye? Litektesibe. Kazanmaya dönüyor. Fakat biz burada şöyle bir mana verebiliriz. Bu eşsiz yazı yeniden kazanıyor, elde ediyor gibi bir anlam verebiliriz ve daha uygun olur. Yani yeniden kazanıyor, elde ediyor. Ne kazanıyor? Şabiyeten, popülerlik, vasiaten geniş, geniş bir popülerlik kazanıyor. Fi muhtelifi enhâi sin. Çin'in dört bir yanında, Çin'in farklı farklı köşelerinde. Leyse ke edatin littehaffi. Leyse değil, ke edatin bir araç gibi değil. Nasıl bir araç? Littehaffi. Bir gizlenme aracı gibi değil. Bel bilakis yine yukarıdaki kalıbın aynısı. Leyse bel aksine ke remzin bir sembol olarak lil ihtifai bi el ihtifa bi harfi ceriyle neydi? Kutlamak, saygı göstermek, hürmet göstermek. Bin nisai kadınlara duyulan saygının bir sembolü olarak ve türati sekafi ve kültürel mirasa e, duyulan saygının bir sembolü olarak şeklinde tercüme edebiliriz. Toparlayalım. Bugün ise Jiangyong kadınlarının nesilden nesile aktarmasından sonra bu eşsiz yazı yeniden Çin'in dört bir yanında geniş bir popülerlik kazanmaktadır.
Bu ise, bu durum ise leyse ki edatin tehaffi, bu durum ise bir gizlenme aracı olarak değil, aksine, aksine kadınlara ve kültürel mirasa e, duyulan saygının bir sembolü olarak bu popülerlik kazanılmaktadır. Ana metnimizi bitirdik değerli arkadaşlar. Ana metnimiz bu şekildeydi. Şimdi son olarak kalıp ifadeler ve edatlar kısmımıza bir göz atalım. Bittali bundan dolayı sonuç olarak anlamlarında kullanılır. Örnek olarak inhafatatil es'ar fiyatlar düştü ve bittali bundan dolayı bunun sonucu olarak ise izdadet talep, talep arttı. Cilen ba'de cilin nesilden nesle. Fi vecihi nokta nokta bir şeyin karşısında yüz yüze. Hikran ala sadece nokta noktaya mahsus, bir şeyin tekelinde, bir şeye ait gibi anlamlarda kullanılır. Örnek olarak et-ta'limu leyse hikran alel agniyai. Eğitim sadece zenginlere mahsus değildir. Zenginlere mahsus değildir. Min hilali nokta nokta aracılığıyla, vasıtasıyla, sayesinde gibi anlamlarda kullanılır. Muradifleri olarak bir vasıtati, vasıtasıyla, aracılığıyla ve antariki şeklinde e, kalıplarımızı söyleyebiliriz. Onlar da aynı anlamları ifade etmekte. Örnek olarak min hilali tecaribi nasilu ilen necahi. Tecrübeler sayesinde başarıya ulaşırız. Laqiye hatfehu mesra'hu. Bu da karşımıza çıkabilecek e, önemli kalıplardan. E, hatfun ve mesra'un ölüm anlamlarına gelmekte. Laqiye hatfehu ölüm, e, ölümüyle buluştu. Masra'hu ölümüyle buluştu. Yani öldü anlamını ifade etmektedir. Bel ve hatta, hatta dahası gibi bir anlam ifade etmektedir. Meşgalun meşagil, dükkan, iş yeri, atölye. E, bu kelimenin muradiflerini, benzer kelimeleri burada zikrettik. Örneğin metcerun metacir, dükkan, mağaza, dükkanun dekakin, yine aynı şekilde mahallun mahallat, dükkan, iş yeri, verşetun viraj yahut varşatun, yine dükkan, atölye anlamında. Ma'melun maamil, fabrika, imalathane, atölye. Masna'un mesani, fabrika, imalathane. Metnimizde geçen bir kalıp olan leyse bel kalıbı e, nokta nokta değildir, bilakis şudur gibi bir kalıp. Leyset el meseletu sehleten. Mesele kolay değil, bel bilakis aksine sa'beten zordur.
Değerli arkadaşlar, bu şekilde e, metnimizin sonuna geldik. Bir sonraki metin okumasında görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.